Logo Bulut E R P'de ithal edilen malzemelere ait masrafların takibi için İthalat Yönetimi modülü altından dağıtım fişleri ile ithalat dosyalarına maliyet dağıtımı yapılabilmektedir. Masrafların girişi için hizmet kartları kullanılmaktadır. Hizmet kartı seçeneklerinde ithalat, ihracat masrafı seçeneği işaretli ve dağıtım tipi belirlenmiş olan hizmet kartları ile girilen, alınan hizmet faturası satırlarında ithalat, ihracat dosyaları ile ilişkilendirilerek kaydedilmelidir. İthalat yönetimi, hareketler, dağıtım fişleri seçeneği altından eklenen dağıtım fişinde ithalat dosyası seçimi yapıldığında ilişkilendirilmiş masraflar dağıtılacak hizmetler bölümüne, malzemeler bölümüne ise dağıtım yapılacak ithalat işlemleri yansıyacaktır. Dağıtılacak hizmetler bölümünün dağıtım bilgilerinde dağıtım tipi alanı hizmet kartlarındaki seçim olarak yansıyacaktır. Kullanıcı tarafından değiştirilebilmektedir. Dağıtılacak tutar alanından dağıtım yapılacak tutar bilgisi girilebilir. Dağıtım tipi oran olduğunda ithalat işlemi satırlarında dağıtım oranları, dağıtım tipi tutar olduğunda ise ithalat işlemi satırları arasında tutar bilgisi girilerek dağıtım yapılabilir. Dağıtılacak toplamı güncelle seçeneği ile dağıtılacak toplamlar girilen değerlere göre güncellenebilir. Kaydet seçimiyle dağıtım fişi kaydedilir. Masrafa ait alınan hizmet kaydı ve dağıtım fişi ithalat tarihçesine yansıyacak ve ithalata ait maliyet hesaplamalarına masraflar dahil edilecektir.